Çekiyorsun kardeşim, kötü bir şey mi yaptın?
Şunu bir al ya şuradan köşeye. Şöyle al.
Geç şuraya.
Bir gelsene, bir gel ablamı bir arayayım. Dur bir ablamı bir arayayım.
Memursan tamam, memur gibi davran o zaman ya. Efendi ol.
Tamam ben insanca durmayacaksın, niye artık konuşuyor bana ya?
Tamam, tamam. Tamam, ses ol.
Tamam ben sakin olma, ben o arabaya yemek harcadım.
Sakin ol.
Çekil, çekme. Hep garibanları bulursunuz. Çekmesene kardeşim, söylesene niye çekiyorsun?
Ben öyle bir yapayım.
Ne suç mu yaptın?
Tamam, çek. Ya tamam bak bak.
He, kötü bir şey mi yaptın? Hırsızlık mı yaptın?
Üzerimize gelme bak.
He, alo. Bir gelsene Fatih Mahallesi'nin girişine. Burada adam çekiyorlar ya. 10 kişi birden üzerimize kullanıyorlar. Vallahi bir bak gel. Aksaray'ı bir toplayın. Bunların kaşıntıları var. Yok çocuğu alamadım. Girişte aldılar hepimizi. Kameraya da çekiyorlar.
Şurada dur.
Beni bırakın.
Şurada dur. Tamam bak geri geri dokunma.
Tamam ben sakinim, ben sakinim. Beni tutma, ben sakinim.
Tamam burada dur. Uzaklaşma. Uzaklaşma diyorum.
Tamam benim kafamı da sıksanıp canımı da alsanız beni alamazsın.
Uzaklaşma. Burada dur.
O arabayı yakarım gene vermem.
Komiserim tamam. Tamam.
He, çevirme varmış girişte. Hepsini aldı. Yasin'de aranması varmış herhalde. Yasin zaten yurttan çıktı. Bilmiyorum ben. He, yaşı doldu, onun kağıdı var. Onu niye alıyorlar bilmiyorum. Aranması varmış onun. Yok, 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 ben arabayı vermem. Ben Kur'an'a yemin ettim. Bak benim bu arabam hep polisler tarafından böyle oldu. Ben vermem. Ben deliyim. Benim burada kafama sıksınlar, canımı alsınlar, ben bu arabayı vermem. Ben 4 yıldır buna emek harcadım. Emek. Ben korkmam. Ben Allah'tan başka kimseden korkmam. Bu dünyaya tek tabanca geldim. Kimseye de kendimi çekiyorum. Ne çekiyorsun kardeşim ya? Çekme. Ben kafama sıkın gene vermem. Ben açık konuşayım. 4 yıldır emeğimi...
Ya biriniz de yanınızda dursun işte.
Çekme kardeşim, ne çekiyorsun? Çok mu komik? Lan çekme. Çekme. Devletin memurunu çekemezsiniz. Ben de devletin memuru. Tamam bırak beni.
Dur.
Polislerle bırak beni ya. Benim kolumu tutamazsın. Benim de haklarım var. Arabamı almaya ehliyetli biri geliyor. Arabamı çekemez.
Arabanı
Ya, geliyorlar tam ehliyetli biri geliyor.
Veremeyiz de sigortan yok.
Peki tamam gel yarın arabamı almaya geliyorlar.
Sigortan yok.
Ya, o da olmuyor. Yaptırmıyor, olmuyor. Yapacak bir şey yok.
Ya arkadaşlar lütfen şunu alır mısınız?
Yok, yok.
Bak komiserim.
Ehliyetli biri geliyor. Tamam ehliyetli biri geliyor.
Komiserim aranması var bak şahsın.
Biliyorum. Tamam beni bırakın, ben de memurum. Beni tutmayın, dokunmayın.
Tamam uzaklaşın.
Bana dokunmayın, ben sakinim.
Sen de gelme ekibin yanına git.
Tamam dokunma.
Komiserim şahsın aranması var.
Gücünüz bana mı yetecek? He, 10 kişi.
Evet evet.
Aa.
Evet evet onun ne memuru ya yalan söylüyor. Komiserim aranması var şahsın.
Aranması varmış lan.
Gel bakalım gel. Gel.
Beni bırak.
Aranmam varmış geç. Geç şuraya. Kelepçeyi tak. Tak kelepçeyi.
Bırak beni. Ben sakinim, ablam geliyor.
Kelepçeyi tak şuna.
Ablam geliyor diyorum,
Tak şuna
Kim gelirse
bırak.
kelepçeyi.
gelsin. Kim gelirse gelsin.
Tamam bırak.
Tak şuna kelepçeyi.
Tamam.